Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Tevhid ilmini bilmeyen kendini şirkten ve küfürden kurtaramaz. Din ve siyaset zıttır. İlim bilgiden üstündür. Üstünlük takvadandır. Üstün olan ise Allah Celle Celaluhu'dur. Neticede Tayyip Erdoğan şirk koşan bir insandır. İnsanları dinimizi kullanarak aldatıyor, kandırıyor. Fıkıh ilim ve ameldir. İlim, zahiri ilim vardır, batılı ilim vardır. Batılı ilim gizlidir, zahiri ilim ise ortadadır. Görünür. Bu konuda fazla detaylara girmeyeceğim. Amel ise insanın yapmış olduğu iyilik veya kötülüktür. Hal ve hareketidir, dilidir, davranışlarıdır. Ve dolayısıyla Tayyip Erdoğan ağzınla kuş tutsa, havada uçsa inanmayın. Ve PKK'ya vermiş olduğu süre ve ailelere çocuk yapın deyip de 10 sene süre vermesi, tolerans vermesi makamında ısrarcı olduğu ve kalmak istediğine delalettir.
Yalan söyleyen bir kişi, insan diyemem, kişi her zaman sizi satar, aldatır, kandırır. Kalbi bozuk, karanlık olan bir kişi sizi her zaman harcar. Ve ahtapot meselesine gelince siyaset yüzünden işlenen cinayetler ve Bilal Erdoğan'ın İsrail'e göndermiş olduğu gemiler, Tayyip Erdoğan'ın kendi benzetmesinde kendini anlatan ahtapot meselesini zaten Özgür Özel tevafuk oldu. Çok güzel anlattı, izah etti, analiz etti. Benim de üstüne ilave bunları söylemek zorunda kaldığımı bana hissettirdi. Kısasa kısas videoda fazla her nedense açıklamalarda bulunamıyorum. Detaylar fazla. Ortalık çok karışık. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'ne, insanlara şunu söylemek isterim. Tedbir kuldan, şifa Allah'tandır. Her zaman doğru olun, düzgün olun, dürüst olun ve cesaretli olun. Er ya da geç her şey ortaya çıkacak. Doğru bir tanedir.
Ve doğruluk kazanacaktır. Çünkü Cenab-ı Allah yalancı insanı sevmez, şirk koşan insanı sevmez. Şimdilik söyleyeceklerimi ben şöyle bir nokta koymak isterim. Allah her şeye kadirdir. Yemin ederim ki Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Vallahu ala küllü şeyin kadir. Feraset sahibi müminlere, kalbi güzel, gönlü güzel insanlara selam olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.